Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile bir T V Box cihazının da tanıtımını yapmaya çalışacağım. Magneto A P K olarak sizden ricamız kanalımıza abone olmanız ve sosyal medya ortamında paylaşarak bizlere destek vermenizdir. Arkadaşlar bu tanıtacağım cihaz UGOOS A M altı Plus. Paketimiz Çin'den bu şekilde geldi arkadaşlar. Güzelce bantlamışlar. Kutu açılışını yapalım arkadaşlar. Güzel bir süngerle kaplamışlar. UGOOS A M altı Plus. Arkadaşlar bu cihazın dört gigabayt RAM'i, otuz iki gigabayt da kapasitesi var. Bu cihazda D D R M dört var. Genel bütün özelliklerini gösteren bir listeyi videonun sonuna sunmaya çalışacağım. Cihazımızın kutusu bu şekilde arkadaşlar. Bu cihazla ilgili iki adet video hazırlayacağım. Bir kurulum videosu, bir de tanıtım videosu. Bu tanıtım videosu. Ayrıca bu cihazın kurulum videosunu hazırlayacağım. Paketimizi açıyoruz. T V Box cihazımız bu arkadaşlar. T V Box cihazımızın üzerinde iki adet anten yeri var. Bir adet açma kapama düğmesi var. Bir adet A V girişi var. Bir adet A U X in girişi var. T V kart girişi var. Cihaz üzerinde iki adet burada, iki adet burada, dört adet U S B bağlantısı var. Bir adet internet bağlantısı var bu cihazın ve kablolu ve kablosuz internet var. Bir adet H D M L bağlantısı var. on iki volt adaptör girişi var. Bir adet optik kablo girişi var. H D M L bağlantısı var. Cihazımızın genel özellikleri bu şekilde. Altında reset tuşları bunun altında. ROM yükleme tuşu ve reset tuşu buradakiler.
Burada da çeşitli renklerde yanan ışığı var. Bir adet kumandası. İki adet ince kare pille çalışmaktadır. Bir adet on iki volt adaptörü. Bir adet H D M I kablosu. İki adet anteni. Cihazımızın genel görünümü bu şekilde arkadaşlar. Üzeri siyah alüminyum kaplı ve çok harika bir dokunuşu var. Parmak izi bırakmıyor. Üzerinde kaplama yapmışlar. Teflon kaplama diyebilirim. Ve bir adet kullanma kılavuzu. Tam ekran televizyon üzerinde ayrıntılı özelliklerini sizlere anlatmaya çalışacağım. Kurulmuş halinde anlatmaya çalışacağım. Bu cihaz geldiği zaman tamamen boş gelir arkadaşlar. Genelde bu cihazı satın aldığınız zaman içinde hiçbir A P K yüklenmemiş bir şekilde gelir. Sadece belirli A P K'lar yüklenmiş bir şekilde gider. Cihazımızın ilk açılış görüntüleri bu şekildedir arkadaşlar. Televizyon üzerinden ayarlamak için H D M I bağlantısını seçiyorsunuz. Televizyonun kumandasının en üstünden, tabii ki bazı kumandalarda değişiklik gösterebilir. Buradan H D M I bağlantısını seçiyorsunuz. Cihazı H D M I bağlantısına bağlıyorsunuz. Bazı cihazlarda birden fazla H D M I bağlantısı olabilir. Cihazımız ilk açılıştan itibaren fişten çekilmediği müddetçe ve elektrikle gitmediği müddetçe hızlı bir şekilde açılır ve kapanır. Kapatıyoruz ve tekrar açıyoruz. Bu şekilde hızlı bir şekilde açılır. Cihaz ilk geldiği zaman tamamen boş halde gelir. Biz cihazları seçme A P K'lar yükleyip ayarlarını yapıp cihaza özel Gmail hesabı alıp müşteriye göndermekteyiz. Aynı zamanda ücret karşılığı T V Box'lara ayar yapıp göndermekteyiz. Kargo ile gel git şeklinde ayarlarını yapıp seçme A P K'ları yükleyip göndermekteyiz. Bu cihaz üzerinde gördüğünüz gibi tema olarak akvaryum teması yükledik ve kurduk. Cihazın size ayarlarından bahsedeyim. İnternet ayarlarını buradan yapabiliriz. Burada internet, kendi internetimizi bulamazsak tümünü göster yaparız ve buradan bulup kendi internetimize, kablosuz internetimize bağlanabiliriz. Kablolu internete bağlandığımız zaman herhangi bir işlem yapmanıza gerek yoktur. Otomatik olarak bağlanır. Gmail hesabını buradan oluşturuyoruz. Uygulamalara buradan erişebiliriz. Herhangi bir uygulama çalışmadığı zaman, hata verdiği zaman uygulamayı tıklayıp verileri temizleme yaptığınız zaman uygulamayı sıfırdan başlatmış olursunuz. Cihazla ilgili bilgilere buradan erişebilirsiniz. Güncelleme olup olmadığını buradan kontrol edebiliriz. Şu anda cihazla ilgili güncelleme olmadığını söylüyor. Cihazımız üzerinde Android dokuz yüklü. Tarih ve saat ayarlarını mutlaka yapınız. Buradan Atina'yı seçip ayarlayabilirsiniz. Tarih ve saat ayarlarını ayarlamazsanız bazı uygulamalar ve Google Play Store'a hata verebilir. Buradan Atina'yı seçip ayarlayabilirsiniz. Türkiye ile Atina'nın saat dilimi aynıdır. Her televizyon değişikliğinde ve güncelleme olduğu zaman mutlaka ekran ayarlarını yapınız. Buradan ekran ayarlarını yapabilirsiniz. Bu cihazda doksan iki'dir. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Daraltabilirsiniz, genişletebilirsiniz. Aynı şekilde buradan da yanlardan da daraltabilip genişletebilirsiniz.
Değişik ayarları da buradan yapabilirsiniz. Cihazın iki adet tema seçeneği var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Tabii ki en çok kullanılan bu temadır. Temayı seçip ana sayfa düğmesine tıkladığınız zaman bu şekilde tema değişmektedir. Temayı seçip ana sayfa düğmesine tıklıyorsunuz. Bu tema karışık, pek fazla bir şey anlamadım. Ayarlar, uygulamalar, ayarlar, cihaz tercihleri, home screen. Üstteki temayı seçiyoruz ve ana sayfa düğmesine basıyoruz. Cihazın kendi sıfırlama seçeneği vardır. Buradan cihazı sıfırladığınız zaman tamamen içindeki A P K'ları silmiş olursunuz. Girmiş giriş bilgilerini, Gmail hesabını, Netflix hesabını tamamen sıfırlamış olursunuz. Cihazın içindeki bütün A P K'ları silmiş olursunuz. Ayrıca buradan da Bluetooth ayarlarını falan yapabilirsiniz. Çeşitli ayarları da buradan yapabilirsiniz. Cihazın root'unu buradan aktif hale getirebilirsiniz. Buradan kapatabilirsiniz. Buradan çeşitli ayarlar yapabilirsiniz. Buraya tıkladığınız zaman yok. Bazı eklentileri açıp kapatabilirsiniz. Cihazın harika bir cep telefonundan kumanda etme özelliği var. Cep telefonunu oyun konsolu gibi kullanabilirsiniz. Buradaki kare kodunu cep telefonunuza okutup internet sayfasına gidip oradaki A P K'yı cep telefonunuza kurup aktif hale getirebilirsiniz. Ve cihazı cep telefonuyla kontrol edebilirsiniz. Kumandası, kumanda gibi kullanabilirsiniz. Cep telefonunu oyun konsolu gibi kullanabilirsiniz. Harika bir cep telefonundan kumanda etme özelliği var.
Ana sayfadaki herhangi bir A P K'nın üzerinde basılı tutup cihazdan kaldırabilirsiniz veya ana sayfadan kaldırabilirsiniz. Ana sayfadan kaldırdığınız zaman bütün eklentilerdir. Cihaz üzerinde görükmeyen eklentilerin hepsi buradadır. Buradaki eklentilerdedir. Cihazın kendi kumandasının fare özelliği vardır. Buradaki düğmeye, kare düğmeye basılı tutup fare özelliğini aktif hale getirebilirsiniz. Bu şekilde kumandasının kendi fare özelliği vardır. Tabii ki bu cihaza bir adet normal fare tavsiye ederim. Cihazımız üzerine birden fazla sayfa oluşturabilirsiniz. Bu şekilde tıklayıp birden fazla sayfa oluşturabilirsiniz. Bu şekilde birden fazla sayfa oluşturabilirsiniz. Ana sayfaya herhangi bir eklenti ekleyebilirsiniz. Ana sayfaya basılı tutup buradan widgetler ekleyebilirsiniz. Ana sayfada klasör oluşturabilirsiniz. Herhangi bir uygulamayı tıklayıp üst üste getirip klasör oluşturabilirsiniz. Cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Magneto A P K olarak ricamız kanalımıza abone olmanız ve sosyal medya ortamında paylaşarak bizlere destek vermenizdir. İyi akşamlar dileriz.